Evet.
20 milyon öğrenci dün ders başı yaptı. Siz de kırtasiye dükkanı işletiyorsunuz.
Evet. Evet.
Geçen seneye oranla fiyatlar nasıl şimdi? Alım gücü nasıl insanlarda?
Biz halka hitap ediyoruz.
Evet.
Nasıl ediyoruz? Marketlerle yarışmak zorundayız.
Hı hı.
Hani kırtasiyeyi kırtasiyeci satmıyor artık eskisi gibi.
Evet.
Bundan çok muzdaribiz. Dolayısıyla hani biz semtin esnafı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Her türlü destek oluyoruz. Halkın parası olmasa da biz yanlarında oluyoruz onların. Ama marketler satıyor, kasap bile çanta koyuyor, züccaciyeci satıyor, herkes satıyor.
Kredi sağlıyorsunuz. Evet.
Eskiden sezonumuz bir ay sürerdi, şimdi bir güne düştü, iki güne düştü. Ondan dolayı muzdaribiz.
Hı hı.
Hani sayın vekilim, her geçen gün de işler çok düşüyor.
Düşüyor.
Vergiler artıyor, alım gücü düşüyor, sermaye denilen hiçbir şey kalmadı. Ondan dolayı muzdaribiz, evet. Ayakta durmaya çalışıyoruz, kredilerle dönmeye çalışıyoruz.
Geçen seneye oranla daha mı kötü satışlar?
Geçen seneye oranla daha kötü satışlar, evet. Her geçen sene de bir sonraki seneye aratıyor maalesef, evet.
Aratıyor.
Aha. Ondan dolayı.
O büyük marketlerin bu kırtasiye satmaları da işinizi olumsuz etkiliyor tabii.
Kesinlikle olumsuz etkiliyor. Züccaciyeler satıyor, büyük marketler satıyor, küçük marketler satıyor, herkes satıyor artık.
Evet.
Kimse işini yapmıyor.
Evet.
Maalesef o şekilde bir sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Aha. Ondan dolayı tabii büyüklerimizin de buna el atmasını istiyoruz. Sesimizi duyurmaya çalıştık ama maalesef sesimizi duyan olmadı vekilim, sayın vekilim, evet.
Kırtasiyeci.
Vatandaşın alım gücü nasıl? Veresiye isteyen oluyor mu mesela?
Tabii ki oluyor. Yani marketlerde bunu yapamıyorlar ama biz mahallenin esnafı olarak o konuda destek oluyoruz biz.
Hı hı.
O şekilde destek oluyoruz vekilim.
Çok isteyen oluyor mu?
Elimden. Yani tabii ki isteyen oluyor.
Veresiye isteyen.
Evet, aha, isteyen oluyor.
Şu anda ödeyemiyor.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bir ay, 2 ay, 3 ay idare ediyoruz onları. O şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ama alım gücü her gün düşüyor. Bugün mesela mazota 2 lira zam geliyor.
Alım gücü her geçen, yani kesinlikle mazota 2 lira zam geliyor.
Siz hı hı.
Birçok ürün zaten ülkede üretim yok. Dışarıdan geliyor. Ondan dolayı dolara bağlı olduğu için alım gücü de düşüyor.
Evet.
Fiyatlar artıyor. Ondan dolayı sıkıntılar oluyor. Evet. Aha.
Ya fiyatların artışı sizi de olumsuz etkiliyor tabii.
Kesinlikle etkiliyor. Halkın alım gücü düştüğü için biz de elimizden gelen indirimi yapıyoruz. Eski kâr marjı da düştü, kalmadı. Ondan dolayı ayakta durmaya çalışıyoruz Sayın Vekilim. Bakalım.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hakikaten emeğinize
Çok sağ olun.
Halkın alım gücü sıfır.
yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Kırtasiyeci esnafı olarak.
Kitabı alsak defteri alamıyoruz.
Çok sağ olun.
Defteri alsak çantayı alamıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Sıfır yani alım gücümüz.
Evet. Evet.
Nasıl?
Yani defter alsak kitap alamıyoruz. Kitapları devlet veriyor. Ek kitap istiyorlar, kitap seti istiyorlar, çanta alıyoruz. Çantayı alsak kıyafetini alamıyoruz. Kıyafetini alsak diğer malzemeleri eksik kalıyor. Öyle döngüyü döndürmeye çalışıyoruz.
Döndürmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Hani bazı vatandaşlarımızla konuştuk, diyor ki küçülen kıyafetleri başkasından alıyoruz, dönüştürerek idare etmeye çalışıyoruz diyorlar.
Evet, dönüşüyoruz. Evet. Evet. Doğrudur.
Sizler de benzer şeyleri yaşıyor musunuz?
Doğru yaşıyoruz, evet.
Evet. Peki geçen seneye kıyasladığımızda her geçen gün bu alım gücü düşüyor. Siz asgari ücretle mi geçiniyorsunuz? Nasıl bir geçim?
Ben asgari ücretle şu an ben günlüğe giderek çalışıyorum.
Gündeliğe gidiyorsunuz, sigortalı.
Sigortalı günlük bir işim yok.
Hı hı.
Düzenli bir işim yok. Yaştan dolayı hep Burada sınır koyuyorlar, işe gidemiyoruz. Döngüyü döndürmeye çalışıyoruz yani.
Çocuğunuzun beslenme çantasına yiyecek koyabiliyor musunuz? Nasıl?
Çok zor şartlarda, evdeki imkanlarla.
Ayarlayabiliyor musunuz? Evdeki imkanlarla yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Kırtasiye dükkanındayız. Siz de alışveriş yaptınız. Az önce veresiye istediğinizi gördüm. Neden veresiye?
Yani üç çocuğum var. Üçü de okula gidiyor. Üçünün de ihtiyaçlarını karşılamak benim için çok zor.
Evet.
Aldığım maaşla da kantinde çalışıyorum.
Kantinde çalışıyorsunuz.
Evet, yalnız yaşıyorum bu arada.
Evet. Üç çocuğunuzun giderini kendiniz mi karşılamaya çalışıyorsunuz?
Evet, ben kendim karşılamaya çalışıyorum.
Devletten herhangi bir destek alıyor musunuz bu konuda?
Yani başvurularım oldu, onlar da red yedi.
Evet.
Neden red yedi onu da bilmiyorum ama.
Tek başınıza hayatla mücadele eden bir kadınsınız.
Evet, evet, evet,
Üç çocuğunuz var ve veresiye kırtasiyeden almak zorunda kalıyorsunuz.
evet. Yani böyle bu şekilde.
Fiyatlar nasıl geçen yıla oranla baktığınızda?
Yani %100 zam. Her şeye iki katı yani.
%100 zam.
Bir uçlu kalem 100 lira, 150 lira.
Ne?
Yani
Kalemi de mi veresiye alıyorsunuz?
ben evet 2 gün önce benim şu an 1000 liraya yakın borcum var buraya. Ki daha eksiklerin tamamı değil. Hocalar söyledikçe alıyoruz. Azar azar alıyoruz.
Şeyde mi ablacığım?
Tamamladığımızda bu fiyat nereye gider bilmiyorum yani. Ama bu şekilde olmak zorunda.
Her gün fiyatlar da artıyor yani.
Tabii canım her aynen aynen.
Mazota gelen zamla beraber
Biz bile
200
dolara gelen
kantinde ürün satıyoruz.
mü verdi?
Ertesi güne farklı bir fiyat geliyor.
120, 150, 200.
30 liraya tost mu olur diyorlar. Evet, bize gelen şey de bu. Bizim yani 30 liraya çocuklar nasıl alacak mesela o tostu?
Efendim Gonca abla. İyiyim abla, sen nasılsın?
Ya biz de bunu düşünüyoruz. Bizim de içimiz el vermiyor ama şartlar
mecburen.
Hiç bilmiyorum abla. Biraz yoğunluk var.
bizi buna zorluyor, evet.
Ben seni arayayım mı birazdan?
Evet. Yani çok büyük fark.
İlkokul çocuğu için 30 lira bana göre de çok yani.
Evet.
Hani olmamalı.
Evet. Doğru.
Ama
Doğru.
şartlar bu şekilde, yapacak bir şey yok.
Yani çocuklar beslenmede de o zaman sıkıntı yaşıyorlar.
Zorlanıyor tabii ki de.
Acil gelirse sonra kalırsa.
Alamıyorlar o paraya.
Tabii ki de zorlanıyorlar.
Ben seni arayayım sonra.
Ya ben bunun en yakından şahidiyim ki çocuk geliyor, bakıyor ama alamıyor yani.
Var. Bir 120 sayfalık kareli defter verir misin?
Şu kadarım var diyor, annem bu kadar verdi diyor. Ama gözü orada kalıyor mesela.
Aç.
Semra abla, listeni sana attım.
Senin için el vermiyor, sen dönüyor veriyorsun falan yani.
120 sayfalık kareli.
Evet.
Yani tabii tabii.
O duruma geldi artık. O noktaya geldi maalesef.
120 abi.
Evet.
Aşırı zorumuza gidiyor bizim.
Aç dönüyor yani çocuk oradan aç dönüyor.
Yapacak bir şey.
O boynunu bükerek oradan aç dönmek zorunda kalıyor.
Tabii ki. Aynen öyle yani.
Aslında bir öğün beslenme verse devlet belki bu sıkıntılar yaşanmayacak, öyle değil mi?
Tabii.
En azından bir öğünü verebilse bunlar
Tabii. Aynen.
Tamam, 5 tanesi 7,5 çarpı 5 yap.
yaşanmayacak. Siz de üç çocuğunuz, kız çocuğu mu onlar da?
Benim bir oğlum var.
Bir oğlunuz var.
8. sınıf LGS'ye hazırlanıyor.
Hı hı.
Dershaneye falan mesela yok bizde.
Gönderemiyorsunuz.
Gönderemiyoruz.
Hı hı.
Kızım ortaokula başladı. 5. sınıf. Kızım da ana sınıfına gidiyor.
Ana sınıfına gidiyor.
Hı hı.
Onlarla hayatla mücadeleye devam ediyorsunuz.
Evet. Aynen. Ben de şu an işten çıktım. Eve gidiyorum.
İşten çıktınız, veresiyeye buradan eksikleri tamamlamaya.
Eksiklerimizi alıp eve gidiyoruz.
Peyderpey alıyorsunuz ki ancak tamamlayabiliyorsunuz.
Ucu ucuna evet. Yani benim borcum mesela 1-2 ay takılı kalıyor burada ama sağ olsun Ali abi idare ettiği için o şekilde yavaş yavaş, evet, yavaş yavaş ödüyoruz.
Aha. Devam ediyorsunuz. Peki. Kolaylıklar diliyorum. Giderleri bununla ilgili çalışıyoruz.
Karşılamaya çalışıyoruz. Mecbur, mecbur karşılamaya çalışıyoruz.
Yani kırtasiye giderleri, Beslenme giderleri, okulla ilgili
Zaten beslenmeler bizden kırtasiyede bir şekilde geçen seneki kalanlardan hariç bu sene de tamamlıyoruz.
geçen senekileri de kullanmaya çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Çünkü yeterli değil herhalde.
Yani.
Nasıl fiyatları nasıl buluyorsunuz geçen seneye oranla?
Yani bize göre normal işte.
Normal. Hı hı.
Nasıl oluyorsa normal yani.
Ha, geçen seneki mesela bir defteri kaça alıyordun, şimdi kaça alıyorsun?
Valla toplu aldığım için tek tek fiyatlarını bilmiyorum maalesef.
Toplu aldığında yani geçen sene kaça mal etti?
Yani geçen sene 500 falan tutmuştu. Bu sene daha az tuttu tabii.
Daha az çünkü eskileri kullandığın için anladım.
Evet.
Ha.
Peki eskileri kullanmasaydın, ya hepsini yeni
Yoksa hı hı.
Yani kullanmasaydım tabii bayağı tutardı.
alsaydın?
Ne kadar? 1000 lira falan tutar mıydı?
Tabii tutardı. Bu sene bir de ikinci sınıfız, daha fazla tutardı.
İki katı. Ha. Yani geçen sene 500 liraya aldığınız şeyi bu yıl 1000 liraya mı alırdınız?
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Yani normalde hani az önce bir vatandaşımız 500 liralık ürünü şu anda 1000 liraya. Yani geçen sene daha fazla da olabilir.
Daha fazla da olabilir.
Hı hı.
Evet.
Yani bu şeye ulaşabiliyor musunuz? Mesela formalarla ilgili nasıl fiyatlar,
Formalar bayağı yükseliyor.
formalar yükseldi.
Yani her yıl geçen seneye göre daha da artıyor.
Hı hı.
Biz de bazen komşularla okulu bitirenler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Aktarmalı falan. Yani birlikte öyle kullanıyor çocuklar.
Onların eskilerini alıp o şekilde öyle kullanıyorlar.
Aynen çocuklar öyle kullanıyor genelde.
Evet.
Biz veriyoruz bir sonraki sınıflara.
Bir sonraki sınıflara veriyorsunuz. O şekilde döndürülebiliyor yani.
Ya dönüşümlü de oluyor.
Evet.
Bazen yeni de.
Peki beslenme koyabiliyor musunuz? Çocuk okula gidiyor, beslenme çantasına bir şey koyabiliyor musunuz?
Bir iki tane atıştırmalık yani. Öyle çok okulda idare edecek tarzda.
Atıştırmalık. Aha, aha.
O da evde yani ekmek arası falan ayarlıyoruz.
Bir şeyler yapmaya.